Şimdi Sezin Hanım'a dönmek istiyorum. Siz bahsettiğiniz sözlerinizin, değerlendirmelerinizin içinde Barzani'nin tartışılan Şırnak ziyareti, Bahçeli'nin tepkisi, yabancı üniformalı askerlerin dolaşmaları rezalettir şeklinde, Barzani'nin ofisinden Bahçeli'ye ırkçılık ve şovenizmden vazgeçtiğini sanıyorduk şeklinde verilen yanıt, Erdoğan'ın e, M H P liderini tamamen bu konuda da sahiplenmesi. Ya bir kere Barzani'nin deyim yerindeyse o Türk yetkililer ve yetkili alanlarla irtibatlanarak e, bu ziyaretin gerçekleştirildiğini söyledi. Nitekim A K P'liler ve Demliler kendisini karşılamışlar ama neresinde duruyor bu sürecin? O ziyaret, o görüntüler.
Bir, bir kere o e, ziyaret e, İçişleri, her ne kadar Dışişleri Bakanlığı bir cevap verdi ve e, sert bir cevap verdiyse de, çünkü aşiret ofisi gibi hitap ediyor e, Barzani'ye ki bu çok ters ve e, tepeden bir bakışı yansıtıyor.
Evet.
E, Orada işte e, bu önemli olan e, İçişleri Bakanlığı'nın organizasyonu vardı. Organ, on, o organizasyonda bu düşünülüyor olması lazımdı. Protokolde kim gelecek, nasıl olacak vesaire. Ve bu mülki e, amirlere oradaki e, ihale edilmeye çalışılıyor. Biraz onlar sorumluymuş gibi. Ama asıl sorumlu olan kesinlikle İçişleri Bakanlığı'dır. Onların bunları düşünüyor olması lazımdı. Barzani çerçevesinden baktığımızda tuhaf ve böyle olmayacak bir durum yok. Çünkü e, kendi, ya orası çok silahlı bir bölge. İşte bu realiteyle de yüzleşiyoruz.
Evet.
Bir yandan şimdi silahsızlanmadan bahsediyoruz. P K K'nın silahsızlanmasından, ama silah bir prestij meselesi bölgede. Ee, ve bundan dolayı da Barzani orada bir kendi P R'ını yapmak istedi bana kalırsa ve yaptı da. Çünkü e, orada gelen e, peşmergelere halktan büyük bir e, ilgi oldu. Özellikle seçilmiş, görüntüsel olarak e, Amerikan piyadelerine benzeyen çok e, o bir belli bir görüntünün e, verilmesi istenen figürler ve bu figürlerin de karşılığı olduğu halkta bayraklarıyla, işte silahlarıyla vesaire. Bunun ötesinde Barzani belli ki Türkiye'de güvenliğinin, güvenliğinin sağlanacağına kanaat getirmedi. Orada bunun mesajı da var.
Hı hı.
O, hangi taraflarsa sadece e, Türkiye'deki işte farklı gruplar, e, daha milliyetçi kesimler veya daha derin kesimler değil, belki P K K'ya da güvenmedi çünkü onların da arası iyi değil. Dolayısıyla böyle bir e, o güvensizliği belli etmiş oldu. E, ve e, bunun ötesinde de e, Yani Barzani'nin yaptığı değil asıl mesele. İçişleri Bakanlığı'nın dediğim gibi bunu koordine ediyor olması lazım.
Evet.
Yaptıktan sonra, olduktan sonra Barzani'yi suçlamanın çok bir anlamı yok. Ee, ama işte herkes ne kadar birbirine güvensiz, silah bölgede ne kadar önemli. Bu realitelerle karşılaşıyoruz ve bundan dolayı ben farklı düşünüyorum. Bence süreçte bir yandan böyle işte herkes birbirine güzel laflar söylüyor gibi davranıyor, işte bir şeyler böyle Erdoğan'ın bugünkü çıkışı da öyleydi. Ama bana kalırsa bunun arkasında hala askeri operasyonların da olabileceği ve biz şiddetin de yaşanabileceği zamanlar görebiliriz.
Hı.
Zaten dünyadaki barış süreçlerinde de böyle olmuştur. Türkiye'deki barış süreci hiçbir şeye benzemediği için böyle olması hiç şaşırtıcı olmaz.
Evet.
Çünkü e, orada e, kesinlikle ben görmüyorum e, bu Y P G'nin yapısının kabul edilmesi, özerk bir alanın kabul edilmesi. Dediğim gibi bu ideolojik olarak değil, bunun ötesindeki oradaki mal paylaşımı, oradaki enerji kaynaklarının paylaşımı, bunlardan dolayı Suriye'de, e, Türkiye, Irak'ta da, Suriye'de de, Türkiye'de de Kürtlerin üstü olmak istiyor. Burada işte bu ast üst kavgası var ve bu ast üst kavgasında Barzani ile bile bunlar yaşanıyorsa daha Y P G ile yaşanacak çok şey vardır.
Öyle görünüyor. Daha yaşanacak çok şey var. Bu konuya eklemek istediğiniz bir şey var mı Necdet Saraç? Az vaktimiz kaldı.
Tabii bir, şey, bir iki şey Tabii, hemen bir iki şey söylemek istiyorum.
Diğer konuya geçeceğim.
Ya bir tabii kolay bir süreç değil, zor bir süreç. Çünkü sonuçta hukuku ortadan kaldıran, çifte hukuk uygulayan bir siyasi iktidar blokundan demokratik, demokratikleşme beklenemez. Yani bu anlamıyla çok zor bir süreç. Ee, ama bu zor sürece rağmen ben temel doğruların savunulması gerektiği ve en azından olması gerektiği olanın işaret edilmesinin doğru olduğu kanaatindeyim. İkincisi, bakın süreç şöyle ilerleyebilir. Barzani, Barzani önemli bir siyasi aktör. Yani bugünün siyasi, önemli siyasi aktörü değil. bin dokuz yüz ellilerden bu yana Kürt hareketinde bölgede önemli bir isim Barzani. Ee, bu tabii şimdikileri, oğulları, torunları. Ee, ama hatırlayın, e, Barzani ve Talabani için Türkiye'deki temel yaklaşım neydi? Bunların hain olduğu noktasındaydı. Bugün Türkiye'nin en yoğun ilişkide olduğu bölge neresi? Irak'ta. Irak, Kürdistan e, bölgesel yönetimi. Yani hainlikten kırmızı pasaporta, kırmızı pasaporttan e, bugün en iyi ilişkilerin kurulduğu bir bölgeye dönüştürülmüş durumda. E, bu önemli. Yani bu Suriye açısından da önümüzdeki günlerde mümkün olabilir. Kesin böyle olur mu diyebilir miyim? Hayır diyemem ama bu olasılık güçlü çünkü bölgeyi dizayn eden, bölgenin ana aktörü halen Amerika Birleşik Devletleri. Yani Amerika Birleşik Devletleri olmasaydı Irak Kürdistan bölgesel yönetimi de olmazdı. Yani bunu görmemiz gerekiyor.
İkincisi bu meselede yani e, Barzani'nin e, Şırnak'a gelmesinde de davet valilik üzerinden, bir e, üniversitede konferans ama valilik üzerinden e, ve valilik üzerinden yapılan e, davette Bahçeli'nin tepkisini anlamak belki mümkün. Yani yabancı üniformalı askerlerin do-, e, dolaşması rezalettir dedi ama şimdi Barzani'nin ofisi de çok net bir açıklama yaptı. Dedi ki yani bu e, Bahçeli bu sözleri sarf ederken bizim aslında ziyaretimizde Barzani'nin Türkiye ziyaretindeki tüm güvenlik detayları e, Kürdistan bölgesiyle Türkiye'nin ilgili kurumlar arasında görüşülmüş dedi.
Evet.
Şimdi düşünsenize Türkiye sınırları içinde yani silahlı e, güçlerin, İçişleri Bakanlığı'nın e, ya da ilgili e, bir kurumun onayı olmadan olması düşünülebilir mi? Düşünülemez, çok net. Yani Barzani gibi bir siyasi aktörün, evet devlet başkanı değil ama sonuçta diğer Barzani şu anda bölgenin e, yöneticisi. E, ama Barzani gibi bir aktörün Türkiye'ye gelmesi e, İçişleri Bakanlığı'nın ötesinde Erdoğan'ın onayı olmadan olmaz. O nedenle de asıl soru Bahçeli'nin sorusuna cevapta yatıyor. Erdoğan bugünkü grup konuşmasında bu soruyu es geçti. Bu soruya cevap vermedi. Yani silahlı tartışma da oradan çıkmıştı zaten.
Evet. Tabii. Tabii.
E, bence ben benim kanaatim şu. Yani ister Barzani ister başka birisi olsun, hükümet e, temsilcisi, devlet bakanı, başbakan ya da değil. E, sonuçta Türkiye sınırları içindeki alanını e, Türkiye'nin kendi kuralları belirler. Evet, yani sonuçta biz devlet bakanlarında neyi görüyoruz? Türkiye için de geçerli bu. Kendi korumalarıyla geliyorlar. Kendi araçlarıyla geliyorlar. Bunlar olabilir ama bunlar izinsiz olmaz. Yani olması mümkün değil. Bu nedenle de Devlet Bahçeli'nin sorusu Türkiye'de herhalde C H P'ye değil, herhalde DEM'e değil, herhalde diğer e, yani iktidar olmayan diğer partileri değil. Sorunun aslında muhatabı e, doğrudan hükümetin kendisi, sorunun muhatabı doğrudan e, A K P diye düşünüyorum.
Evet.
E, bu soruya verecekleri cevap aslında bir biçimde tartışmayı da ortadan kaldırır kanaatindeyim.
Verirlerse. Çok dar bir zamanımız kaldı ama şu konuyu e, mutlaka sormak istiyorum.
Verirler.
Biliyorsunuz e, C H P'nin yani Özgür Özel'in davaların İ B B davasının canlı yayınlanması talebi vardı. Bahçeli bunu olur verdi. Bahçeli olur verince Erdoğan destekledi. Ama bir baktık ki bir önerge verildi C H P tarafından bu konuda. Cumhur İttifakı hayır dedi ve böylece canlı yayınlanmayacağı ortaya çıktı. Bugün Özgür Özel yetmiş üçüncü mitingde de ifade etti ve iki seçenek sundu Bahçeli ile Erdoğan'a. Ya duruşmaları canlı yayınlayın ya da H S K'yı göreve çağırın dedi.